TYT 2023 sınavının sonuna geldik. Hepinize geçmiş olsun diliyorum. TYT 2023'ün dil bilgi cevaplarını veriyorum. Değerli gençler, noktalama sorusunda nokta, virgül, iki nokta, ünlem şeklinde olacaktı. Hani noktalama işareti hangi sıra sıra getirilebilir diye. İkincisi ses bilgi sorusunda hangisi yoktur diye şeklinde sormuştu. Cevap ünlü daralması olacaktı. Yazım yanlışı sorusunda uyur gezer olacaktı. Çünkü ikinci kelimede sıfat fiil varsa o kelime bitişik yazılıyordu. Dördüncü yazım yanlışı sorusunda ana dili sözcüğü ayrıydı. Yani hangisi doğrudur şeklindeydi. Pardon, yanlıştır. Bitişik yazılmıştı ama ayrı olması lazımdı. Cümlenin ögeleri sorusunda yer tamlayıcısında edat vardır şeklinde cevap buydu. Yer tamlayıcısında orada edat yoktu. Yer tamlayıcısının içerisinde sıfat olduğu söyleniyor arkadaşlar bize. Bana böyle duyum geldi. 6 numara fiilimsi sorusu. 6. soru 3 numaralı cümle. Mercanla başlayan cümle tüm fiil çeşitleri içinde barındırıyordu gençler. Kendinize iyi